Hava atışı geldi. İlk hücum ev sahibinin olacak. Blackman iyice yaklaştı çembere. Blackman tamamlıyor pozisyonu. Egehan, Alperen kaptırmadı orada. Çembere gitti Alperen Şengün. Çok güçlü bir şekilde smacı vuruyor. İki adımda topu kaybetti. Hakan karşısında hızlı hücum şimdi Aliağa Petkim için. Alley-oop'ta Wimbush hata yapmıyor.
Alperen burada biraz ekstraya gitti.
Hakan. Canberk şimdi yüksek bıraktı. Ege pozisyonu tamamlıyor.
Oo!
Ege Arar. İkinci çeyrekteki enerjisiyle şu ana kadar öne çıkan oyunculardan bir tanesi. İçeride devrildi şimdi. Ege smaçla pozisyonu tamamlıyor. O da boş buldu Egehan. Geriye Blackman bir üçlük gönderdi o da. Bu kez isabeti buldu James Blackman. Boyalı alan sayılarında da 20-20 eşitliği var. Oo, Stephen Zek müthiş bir smaç vurdu. Onun da 7. sayısı, 39-32 oldu skor. Bir üçlük hemen cevap geldi. Ray Ian Hammer'a. Hammer çizgide dışarıya çıkarttı. İyi hücum oldu ve bu iyi hücumu da 3 sayı isabetiyle tamamlıyor. Basket faul bu kez de Kendrick Ray'den.
Basket faul.
Johnson bir üçlük daha gönderdi. Bu kez isabetli. Dorukan, Yiğitcan boşluğu buldu. Şimdi dışarıya bir ekstra sol çizgi üçlük geldi isabetli. Dorukan Engin Deniz. Bu arada bir pas arası Markaya Johnson'dan geldi. Johnson çok süratli bir şekilde pozisyonu tamamlamayı başardı. Ray. İçeri devrilen Ege'yi gördü. Ege! Bir smaç daha. İçeri devrilerek benzer şekilde. Kendrick Ray sıyrılamadı orada. Vasiliauskas pozisyonu tamamlıyor. Mehmet Yağmur, Alperen. Alperen de sayıyı buldu. Vasiliauskas kullanmayacaklar öyle gözüküyor. Ve karşılaşmayı 10 sayı farkla noktalayacağız. ING Basketbol Süper Ligi'nin 8. haftasında Aliağa Petkimspor 82, Beşiktaş 72.